Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yapımı kolay, çok lezzetli, görseline hayran kalacağınız çok farklı bir mantı tarifim var. Tarife geçmeden önce sizlerden küçük bir ricam olacak. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğeni tuşuna basıp yorum yapıp arkadaşlarınızla paylaşıp kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi seyirler diyerek mantımızın yapımına başlayalım. Mantının içerisinde kullanacağımız malzemeler 250 gram kıyma, ince ince doğranmış bir tutam maydanoz, 2 tane orta boy ince doğranmış soğan. Üzerine biraz tuz ekleyelim. Biraz pul biber, biraz da karabiber. Ölçü koymadım bunda. Kendi arzunuza, istediğinize göre ekleyebilirsiniz. Malzemelerimizin tamamını koyduktan sonra güzelce karıştıralım. Bütün malzemeler birbirine kaynaşsın. İçerisine çok az da su ekleyelim. 2-3 yemek kaşığı kadar. Harcımız birazcık yumuşak olsun. Kıymalı harcımızı hazırladıktan sonra üzerini streçle kapadım. Arılar şimdiden etin kokusuna gelmeye başladı. Bu arada arkadaşlar hamurun çekimini yapamadım. Çekim yaparken kamera çekmemiş. Daha önceden de Kayseri mantısı yapmıştım. Hamur aynı hamur ama tekrar etmek istiyorum. 2 tane yumurta, 3 su bardağı un, yarım su bardağı su, 1 tatlı kaşığı da tuz kullandım. Bu şekilde hamurumuzu yoğurup hazırladım. 2 bezelik az bir ölçü yaptım. Yoğurduğum hamuru 10 dakika dinlendirdim. Eğer dinlendirirseniz çok daha rahat, kolay açılır. Yufkamızı açmaya başlayalım. Bugün yapacağım mantıyı çok beğeneceksiniz. Çok hoşunuza gidecek. Bu mantının yapımını yabancı bir yemek kanalında izledim. Çok hoşuma gitti. Hem çok pratik, görseli de çok güzel. Onlar daha farklı bir şekilde hazırlamışlardı. Buharda haşlayıp üzerine sadece domates sosu eklemişlerdi. Ben de bizim mantıya uyarlayıp üzerine sarımsaklı yoğurt ve domates sosumuzla servis yaptım ve gerçekten çok beğendim. Mükemmel bir tarif. Hem görseli çok güzel, lezzeti çok güzel ve yapımı da çok kolay. Bizim her zaman yaptığımız klasik mantı tarifinden çok daha pratik ve yapımı çok zevkli. Hiç zorlanmadan keyifle yapacağınız bir tarif arkadaşlar. Bu arada yufkamızı çok ince açmaya gerek yok. Normal mantı yufkasından bir tık daha kalın açabilirsiniz.
Yufkamızı açtıktan sonra şeklini bir çay bardağıyla vereceğiz. Kullandığım çay bardağı klasik bir çay bardağı. Çay bardağıyla şekillendirirken bardağımızı arada una batıralım. Daha kolay yapışmadan yapabilirsiniz. Yufkamızın tamamını bu şekilde kesip hazırlayalım. Arada kalan yufkaları çıkartıp alalım. Bardakla şekillendirdiğimiz hamurlarımızı tamamını bir kenara toparlayalım. Üzerini de bir şeyle kapatalım, kurumasın. Yufkalarımızın üzerini de streçle kapadıktan sonra artık şekillendirmeye başlayalım. Kestiğimiz yufkanın içerisine yarım tatlı kaşığı kadar hazırladığımız iç harcından koyalım. Ay şeklinde kapatalım. İki ucunu birden birleştirelim. Şöyle göstermek istiyorum. Uçlarını kapatalım, güzelce bastıralım. Arka tarafından iki ucunu birden birleştirip bastıralım. Dediğim gibi hem çok pratik, hem çok zevkli, hem de görüntüsü çok güzel. Yaparken çok keyif alacağınız bir tarif arkadaşlar. Bu arada arılar da gelmeye başladı. Arılar pek rahat verecek gibi değil. Bu açtığım yufkayı bitirdikten sonra içeriye alacağım arkadaşlar. Devamını içeride yapacağım. Bahçede yapmak daha keyifli olur diye düşünmüştüm ama börtü böcekler müsaade etmedi. Bunu da yaptıktan sonra içeriye geçelim. Çekimin devamını mutfakta yapacağız arkadaşlar. Bugünlük de böyle oldu. İkinci yufkamızı da aynı şekilde açıp hazırlayalım. İkinci yufkamızı da açtıktan sonra bardakla aynı şekilde kesip şekillendirelim. Bu arada bardak ölçüsünü bir tık daha büyütebilirsiniz. Hiç problem değil. Nasıl kolayınıza gelirse o şekilde hazırlayabilirsiniz. Çıkan hamurları da diğer hamurla birleştirdim. Onları da açacağım arkadaşlar. Açıp aynı şekilde şekillendireceğim. Yaparken şeklini tekrar göstermek istiyorum. Şöyle yakından.
Yufkamızın içerisine yarım tatlı kaşığı kadar kıymamızı koyalım. Kenarlarını börek gibi birleştirelim. Sonra iki ucundan arkasından birleştirip yapıştıralım. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Uçlarını birleştirelim. Eğer birleştirmekte bazen zorlanabilirsiniz. Hafif suda sürüp yapıştırabilirsiniz. Yapımı bu kadar pratik bir mantı arkadaşlar. Artık favori mantım oldu bu benim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Şeklini çok beğendim. İçi dolu dolu, lezzeti mükemmel, çok sevimli mantı arkadaşlar. Tamamını bu şekilde yapıp hazırlayalım. Yaptığımız iki bezenin etrafında çıkan hamurları da toparlayıp onları da bu şekilde aynı şekilde yapıp hazırladım.
Hazırladığım mantıların tamamını geniş bir servis tabağına aldım. Bu şekilde dipfrize koyacağım. Hem yapışmasınlar hem de tane tane kalsınlar. Pişireceğim zaman çıkartıp hemen haşlayacağım. Bu arada fazla yaptığınız mantıları buzdolabı poşetine koyup dipfrizde uzun süre saklayabilirsiniz. Her zaman elinizin altında hazır bir yemek olmuş olur. Yaptığımız mantıları haşlamak için çukur bir tencere kullanalım. Tencerenin içerisine yarıya kadar su koydum. Tepeleme 2 çay kaşığı tuz ekledim. Kapağını kapattım. Suyu kaynamaya bıraktım. Suyumuz kaynadıktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Daha sonra mantılarımızı güzelce suyumuzun içerisine aktaralım. Yapışmaması için süzgeçle şöyle hafiften bir hareketlendirelim. Daha sonra kapağını kapatıp kaynamaya bırakalım. Mantımız haşlanırken biz de bu arada mantının sosunu hazırlayalım. Sosumuz için tepeleme 1 yemek kaşığı tereyağı koydum. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. 1 yemek kaşığı domates salçası ekleyelim. Salçamızı da koyduktan sonra güzelce salçamızı birazcık pişirelim. Mantımızı da ara sıra kontrol edelim kaynayıp kaynamadığını. Mantılar kaynamaya başladıktan sonra ağzını kapatmayalım artık. Hazırladığımız sosun içerisine 3 yemek kaşığı kadar mantının suyundan ekleyelim. Salçamızı hem birazcık sulandırmış oluruz hem de mantının suyuyla biraz lezzetlendirmiş olalım. Mantıları 5-6 dakika haşlayalım. Şöyle hafiften üste çıkmaya başladıkları zaman mantımız haşlanmış demektir.
Artık servis tabağına alabiliriz. Mantılar haşlandıktan sonra daha farklı bir şekil alıyor ve çok güzel bir görüntü oluyor. Gerçekten çok beğendiğim, çok hoşuma giden bir mantı çeşidi oldu. Çok da güzel haşlandı. Tane tane hiç yapışmadan, dağılmadan nefis bir görüntü. Mantımızı servis tabağına aldıktan sonra üzerine sarımsaklı yoğurt daha önceden hazırlamıştım. Sarımsaklı yoğurdumuzu ekleyelim. Hazırladığımız domates sosunu da sarımsaklı yoğurdun üzerine gezdirelim. Bu şekilde servis yapalım. Daha sonra da üzerine birazcık nane serpiştirelim ve burada bitirelim. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.